Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben bugün İngilizce videosu çekiyorum. Hadi başlayalım.
Arkadaşlar, şimdi Asya İngilizce sayı sayacak. Hadi say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 14, 15, 16, 19,
Birazcık geriye git. 13, 14, 19 değil. 17, 18, 19,
17, 18, 19,
20, 21.
20, 21,
Yerinde dur Asya'cığım. 22, 23, 22, 4,
22, 23, 24,
25, 26, 27, 28, 29,
25, 26, 27, 28, 29,
30, 31, 32, 32.
30, 31, 32,
Ay, kafam karıştı, pardon. 33, 34, 35, 36, 37.
33, 34, 35, 36. Bir dakika, oturabilir miyim?
Evet.
36,
37, 38,
37, 38, 39,
39, 40, 41,
40, 41, 42, 43,
42, 43, 40,
6,
hayır, 44,
44,
45,
45,
46,
46,
47,
47,
48, 49.
48,
Bir dakika, bir şey diyeceğim. Biz bunu 60'ta bitirelim. 49 demiştik.
49,
Hayır, dur bir. 50,
5,
50,
50, 51, 52,
51, 52. Birazcık hızlı söyleyeyim. 53, 54, 55,
53, 54, 55,
56,
56,
57, 58,
57, 58,
59,
59,
60. Bu kadar.
60. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bay bay.